Şehit, gazi, engelli bunlardan almıyoruz. Doğal çamurumuz var. Çamur banyosu yapıp gençleşebilirsiniz.
Bir de şu dikkatimizi çekti dostlar. Mesela bakın şurada.
Sağlık için geliyorsanız 3 hafta süreklilik isteyen bir şey.
Burada da Muğla şivesi varmış. Mesela hindi şimdi demekmiş.
Çiçek getirirsiniz. Alkol, tüp mangal yasak.
Tam karşısı Sarsala Koyu. Otopark aynen bu şekilde. Yoğun bir kalabalık var. Bugün hafta içi. Midye ne kadar paşam? 10 lira.
Evet.
Sarsala Koyu'na hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü gezi durağımız Dalaman ve ilk durağımız Dalaman Kükürt Kaplıcaları. Kaplıcaları gezeceğiz. Akabinde devam edeceğiz. Evet dostlar, burası Dalaman Belediyesi Kükürtlü Termal Su Kaplıcası. Geldiğinizde şurada otopark var. Eğer orada yer yoksa da hemen karşıya araçlarınızı park edebilirsiniz. Burası da diğer otopark dostlar. Bir tane hemen işletmenin önünde otopark var. Bu da diğer otopark. Aracınızı oraya park ettikten sonra yaklaşık bir dakika yürüdükten sonra hemen kapıdan içeriye giriyorsunuz. Şimdi içeriye gireceğiz. Bakalım giriş ücreti ne kadar. Açılış sabah 6, kapanış gece 12, 24'te kapanıyor. Ve bu şartlar var. Bunları da okursunuz. Şimdi içeriye girelim. Kolay gelsin efendim. Giriş ücretine kadar.
65 lira kişi başı.
Evet.
Dalaman karta 40 lira.
Dalaman kart 40 TL.
40 lira. Dalaman'da ikametgah edenlere veriliyor.
Evet.
Dalaman kartı 40 lira.
Dalaman kart 40 TL'ymiş. Çocuk falan fark ediyor mu?
12 yaş altından almıyoruz.
12 yaş üstünden.
12 ve üstünden alıyoruz. İyi günler, yine bekleriz. Tamam abicim.
Tam ücret değil mi?
Evet.
Tam ücret alıyorsun.
Şehit, gazi, engelli bunlardan almıyoruz. Suyumuzun gözü buradan başlıyor. Köprüye kadar 200 metre.
Bakın buradan başlıyor.
Ara ara kaynaklarımız var. Karşıda kafeteryamız, soğuk sıcak içecekler, ekmek arası, yiyecek hepsi var.
Yiyecek içecek her şey mevcut.
Arkada büyük parkımız var. Hem küçük hem büyükler için. Yine arkada iki tane küçük havuzumuz var. Büyük ve küçükler için bir göletimiz var. Beğendiğiniz her yerde
Dışarıdan yiyecek içecek getirilemiyor.
yiyecek içecek getirirsiniz. Alkol, tüp mangal yasak.
Alkol ve tüp mangal yasak.
Evet, kölgelerde oturup kendi kahvaltınızı yapabilirsiniz.
Doğal çamurumuz var.
O da iyiymiş.
Çamur banyosu yapıp gençleşebilirsiniz.
O zaman şifalarından da bahsedin.
Hemen şurada yazıyor.
Hemen şuradan alayım.
Romatizma hastalıkları, eklem ağrıları, özellikle vücuttaki lekeler.
Hepsini geçiriyor.
Evet.
Ama devamlı olması lazım değil mi?
Egzama, romatizma, sedef. Sağlık için geliyorsanız 3 hafta süreklilik isteyen bir şey.
3 hafta ve her gün.
Evet.
Her gün gelmek.
45 dakika suda kalmak şartıyla. Çıktığınızda da 2 saat duş yapmayacaksınız ki su vücudunuzda kalacak, faydasını görecek.
Kükürt üzerinizde kalacak. Aynen, kükürt üzerinizde kalması lazım. O çamurun üzerimizde kalması gerekiyor.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey kaldı mı?
Sağlığınız, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Buraya geldiğimizde nakit geçmiyor.
Nakit yok. Tesislerimizin hepsinde Sarsala, Kilye, Kayacık, Şehit Mehmetçik Parkı, Günlük Parkı, Kükürt, hepsinde sadece kart geçiyor. Nakit alışverişimiz yok.
Heh, hepsi kartla geçiyor.
Evet, belediye tesislerimizde kart geçiyor sadece.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Bir şey değil, sağ olun.
Şimdi buradan ödemeyi yaptıktan sonra
Ödemeyi yaptınız. Kartınızı kaybetmeyin. Kartınız sabah 6'da tesisimizi açıyoruz. Gece 12'ye kadar açık. Gün boyunca kartınız geçerli. Dışarıya acil bir işiniz olur, hastanız olur, pazara çıkacak olursunuz. Gidip alışverişini yapıp geldikten sonra veya uyuduktan sonra işinizi gördükten sonra gelip fişi gösterip yine ücretsiz içeri girebiliyorsunuz. Gün boyu geçerli kartınız.
bu fişi kaybetmeyecekler.
Evet, fişi kaybetmiyorsunuz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler.
Kolay gelsin. İyi günler. Sağ olun. Bir de bakalım kükürtün faydaları nelermiş dostlar. Ben şöyle sabitleyeceğim. Biraz daha yakın alayım. Siz ekranı durdurup okursunuz dostlar. Abim tüm bilgileri verdi zaten. Bakın böyle. Girdiğinizde birazcık ağır bir koku var. Ama ona da alışırsınız muhtemelen. Biz şimdi önce bir çevreyi gezelim. Çevreyi bir size bir tanıtayım. Ondan sonra belki biz de gireriz. Bakın böyle. Hep dikkat ettiğim bir konu var. Yerler tertemiz, pırıl pırıl. Görevlilerin eline sağlık. Yaklaşık 200 metreymiş burası dostlar. Bakın burası da farklı bir yer.
Bakın görüyorsunuz. Çamura bulanmış vaziyetteler. Yaklaşık 2 saat bu şekilde duracaklar. Şifasını görebilmek için daha sonra duş alabilirsiniz. Abinin de dediği gibi yaklaşık 3 hafta devamlı gelmeniz gerekiyor şifasını bulmanız için. İnsanlar çamurdan görünmez olmuşlar. Ama o dediğim koku belli bir süre sonra artık kayboluyor. Alışıyorsunuz yani. Bir de köprüden bakalım. Nasıl bir yermiş. Köprünün etrafında da böyle yürüyüş yeri var. Muhtemelen çamuru sürüyorsunuz. Kuruyana kadar da böyle yürüyüş yapıyorsunuz. Alan bayağı büyük dostlar. İleride de yerler var. İleride de tesisler var. Size kaplıca hakkında biraz bilgi vereyim dostlar. Kaplıcanın suyu genelde 39 ve 42 derece arasındaymış. Özellikle kükürt, kalsiyum, sodyum ve bikarbonat açısından oldukça zenginmiş. Romatizmaya, cilt hastalıkları, özellikle sedef, egzama, kas ve eklem ağrıları ve solunum yolu rahatsızlıklarına iyi geldiği söyleniyormuş. Buraya Dalaman'dan yaklaşık 15-20 dakikada gelebilirsiniz dostlar. Buraya gelirken mutlaka yanınızda havlu, terlik ve yedek kıyafet mutlaka getirelim dostlar.
Bir de burada ara ara sivrisinek oluyormuş. Bu sinkovlar var, sinek kovucu spreyler. Onlardan da yanınızda bulundurabilirsiniz dostlar. Şimdi biz bir restorana girelim, kafeteryaya girelim. Bir soğuk bir şeyler içelim. Fiyatlara bakalım. Burada da Muğla şivesi varmış. Mesela hindi şimdi demekmiş. Ende bu şu o. Zıvıtmak, cıvık hale getirmek. Siz böyle bakabilirsiniz. Hepsini tek tek okumayayım ben. Kafeteryada bu şekilde. Self servis varmış. Bu da Dalaman'da bulunan bu kükürt kaplıcasındaki restoranın fiyat listesi dostlar. Başta da söylediğimiz gibi burada nakit geçersiz. Kartla ödeme alıyorlar. Ben böyle yavaş yavaş gideyim. Siz durdurup fiyatlara bakabilirsiniz. Başka sayfası var mı? Yok. Sadece bu kadar dostlar. Bir de şu dikkatimizi çekti dostlar. Mesela bakın şurada 250-225 yazıyor. Bu 225 yazılan yer, yani kart resminin olduğu yerler bu taraf. Dalaman kart çıkarttığınız zaman, bu belediye kartı çıkarttığınız zaman indirimli bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu hepsinde var zaten. Mesela burada su 20 iken 15'e düşüyormuş kartınız olduğunda. Burada da çay 20, 15'e düşüyormuş. Kart çıkartmanız için de burada ikamet ediyor olmanız gerekiyormuş dostlar. Bilginiz olsun. <laughs> Kükürt kaplıcalarından ayrıldık Dalaman'dan. Şimdi Sarsala Koyu'na gidiyoruz dostlar. Bir de orayı gezelim bakalım.
Yalnız yollar biraz dar, biraz da viraj var. Mümkün mertebe yavaş gidin dostlar. Park ettik ve çok güzel bir manzara var. Tam karşısı Sarsala Koyu ve tekneler falan çok güzel gözüküyor. Böyle inişe doğru size yolu göstereyim dostlar. Biz biraz aşağıya indik. Yalnız yollar dar. Lütfen dikkat edin. Ama asfalt her yer. Tabii biraz daha geniş olsaymış güzel olmuş ama özellikle bu dönüş yerlerinde dikkat ederseniz herhangi bir problem olacağını zannetmiyorum. Gördüğünüz yani yollar bayağı dar. Ama bu gelmenize engel olmasın. Sıkıntı yok. Yani rahat rahat gelin. Evet, aşağıya geldik. Burada da bayağı bir kalabalık var. Giriş ücretli mi bakalım? Giriş ücretliymiş, 200 TL. Burada da sadece kart geçiyormuş dostlar, bilginiz olsun. Nakit geçmiyor. Otopark aynen bu şekilde dostlar. Her taraf taşlık ve toz içinde ama bayağı bir kalabalık. Burada da böyle kendi şemsiyenizi, sandalyenizi getirip ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bakın taksiler de 800 TL'ymiş.
Ama maşallah ya, bu ne kalabalık. Yoğun bir kalabalık var. Bugün hafta içi. Biz genelde hafta içi çıkıyoruz ama hafta içi de böyle yoğunluk var. Kalabalık. Demek ki burası hafta sonu. Allah yardım etsin. Bir bakalım fiyatlara. Sarsala Koyu'na hoş geldiniz. Hoş bulduk. Karışık tost 160, sucuklu tost 160, 225, 200, 250 falan. İçecekler. Çay 20 TL, Türk kahvesi 65 TL, ayran 20 TL. Şezlong takım ücreti 150 TL'ymiş. Masa artı 4 sandalye de 300 TL'ymiş burada dostlar. Fiyatları durdurup bakarsınız böyle. Tesis bu şekilde. Midye ne kadar paşam? 10 lira.
Evet.
Bir bakalım tadı nasılmış. Bizim için hazırlıyor. Bak böyle limonu da sıkacaksın.
Buyurun ablacığım.
Bunlar şey mi? Siz mi yapıyorsunuz yoksa size geliyor?
Biz yapıyoruz. Biz tutmuyoruz ama.
Siz tutmuyorsunuz. Tutup size getiriyorlar.
Evet. Buyurun abi.
Satışlar nasıl?
Çok şükür idare ediyor abi.
Eline sağlık, çok güzelmiş. Biz şimdi gezelim. Ondan sonra tekrar uğrarız buraya. Şöyle 4 sandalye, bir masa 300 TL. Böyle bir karpuz tarlası gördük. Tarlanın içi böyle hep karpuz dolu. Bunlar muhtemelen ya toplamış satacak ya da belki de para etmediği için tarlada da bırakmış olabilir. Bilemiyoruz. Ama bayağı var. Tarla dolu. Bu köyün ismi Kapıkargın köyüymüş dostlar. Sarsala Koyu'na giderken görürsünüz zaten yolun üstünde. Evet dostlar. Bugünkü Dalaman videomuzu böyle yemyeşil bir yerde sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun dostlar.